Birazdan Bir Tutam da İnci kanalımda harika bir lezzete tanıklık edeceksiniz. Konya'nın etli ekmeğini hazırladım. Tarif şimdi bu kanalda sizlerle. Hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben İnci. Bugün sizlerle Konya'nın muhteşem etli ekmeğini yapacağız. Evde etli ekmek yapacağız. İç Anadolu bölgesinde de yapılan birçok yer var. Fakat en güzelini, en iyisini Konya'da yiyebilirsiniz. Hemen yapılışına başlıyorum. iki su bardağı ılık su kullanacağım hamurumun içi için. Daha sonra iki yemek kaşığı silkme şeker koyuyorum. Bir paket yaş maya. Şimdi güzelce bu üçlüyü birleştiriyorum. Şekerim ve mayam eriyene kadar ılık suyumun içerisinde karıştıracağım. Daha sonrasında yarım çay bardağı sıvı yağım var. Unu ekliyorum. Evet. Şekerim eridi, mayam eridi. Ben dört su bardağı unumu eleyip hazırladım. Şimdi içerisine bir tatlı kaşığı kadar tuzumu ekliyorum. Ve hafif kaşığımla karıştırıyorum. Ve şimdi hamurumun ortasında bir çukur oluşturuyorum. Burada dört su bardağı unum var. İhtiyaca göre içerisine ekleyeceğim. Bütün malzememi buraya ekledim. Ve yavaş yavaş birleştiriyorum. Bunun içerisinden çatalımı aldım. Bir su bardağı daha un hazırladım. Onu da içerisine eliyorum.
Güzelce hamurumu yoğuruyorum. Eldivenle hamur yoğurmak biraz zor. Hamurumun içerisine çok az daha un ekleyeceğim ben. Şöyle bir yarım su bardağı kadar un ekliyorum ve devam ediyorum yoğurma işlemime. Toplamda şu anda beş buçuk su bardağı un oldu. Hamurumun dinlenmesi devam ediyor. Şimdi iç malzememi hazırlamaya koyuldum. Soğanlarımı şöyle doğrayarak başladım. Ben doğruyorum. Küçük küçük doğrayarak bütün malzememi hazırlayacağım.
Tüm malzememi doğrayarak hazırladım. Tüm malzemelerimi küçük küçük doğradım. Soğanlarım, biberlerim, domatesim hepsi hazır. Şimdi ben etimi daha önceden iki saat kadar önceden zeytinyağıyla marine edip buzdolabına bırakmıştım. Şimdi onu da ekliyorum içerisine. Zeytinyağıyla etimi dinlendirdim. Şimdi hazırladığım domateslerimi de koyuyorum. Şöyle. Şimdi güzelce karıştıracağım. Hamurumun bir saati doldu. Gayet güzel şekilde mayalanmış. Şimdi tezgahımı hafif unluyorum ve hamurumu şöyle yapacağım. Bezelere ayıracağım. Gayet güzel kaymak gibi bir hamur olmuş. Gayet iyi. Şöyle alıyorum ve hamurumu toparlayıp güzelce bezelere ayıracağım. Ellerimi şuradan un alarak hamurlarımı bezeliyorum. Masamı güzelce silmiştim öncesinde. Masam temiz arkadaşlar. O yüzden gayet rahat unlayıp üzerine bezelerimi koyabiliyorum. Şöyle çok az bezime yapışmaması için üzerlerini unluyorum. Ve üzerine temiz bir bezle örtüyorum.
Evet. Hamurum hazır. İçim de hazır. Hamurlarımın on beş dakikası da doldu. Gördüğünüz gibi gayet güzel, iyice mayalandılar, kabardılar. Şimdi hemen tezgahıma çok hafif un döküyorum ve etli ekmeğimi yapmaya başlıyorum. Bir merdane yardımı alacağım. Fakat hamurlarım merdaneme engel olmasın diye önce hamurlarımı şöyle bu tarafa doğru bir çekeyim. Şöyle fırın tepsime sığacak kadar açacağım ben. Daha fazlası beni zorlar çünkü ben fırın tepsisinde pişireceğim. O yüzden fırın tepsime sığacak kadar açıyorum hamurlarımı. Şöyle hafif de enden açacağım. Fırın tepsime yağlı kağıt serdim. Tepsim hazır. Hamurumu üzerindeki unumu çırpıyorum ve kenara alıyorum. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğeniyorsanız lütfen beğen butonunu tıklamayı eksik etmeyin. Evet, ikinci etli ekmeğim de hazır. Onu da kenara alıyorum.
Bu şekilde üçüncü hamurumu da hazırladım. İçimi hazırlamıştım. İçerisine toz biber koydum, pul biber koydum ve tuzunu koymamıştım. Tuzunu şimdi ekliyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar ve hemen karıştıracağım. Sulanmasın diye tuzunu eklememiştim. Sona bırakmıştım. Biraz daha tuz ekledim ve eldivenimi değiştirdim. Güzelce yoğuruyorum. Tüm içimin tuzu içine almasını istiyorum. Ee, içimin içerisine kıymayı eklerken kıymamın içerisine biraz da kuyruk yağı koymuştum. Çekilmiş kuyruk yağı. Çünkü etli ekmek yağsız olmaz. Yavan olur. O yüzden etimin içerisinde kuyruk yağı da mevcut. Etinizi göz kararı kendiniz de hazırlayabilirsiniz. Ben e, yarım kilo kadar et kullandım. Yarım kilodan biraz daha fazla hatta e, toplamda yedi yüz gram kadar et kullandım. O şekilde yapmayı uygun buldum. İçerisine sebzelerimi ekledim. Hemen hemen de toplamda yarım kilo kadar da sebze ekledim. Şimdi etli ekmeklerimi artık yerlerine almaya başlıyorum. Etimi güzelce yayarak yerleştiriyorum. Eldivenle zor oluyor. Şimdi güzelce buradan tutuyorsunuz.
Tepsimi şöyle getiriyorum. Etli ekmeğimi şöyle yerleştiriyorum. Yerleştirirken de ustaların çektiği gibi hafif çekip o şekilde bırakıyorum ben de. Sonra tepsimin üzerinde tekrar düzeltiyorum. Şöyle her yerinde et olsun istiyorum. Şimdi diğerini yapacağım. Şöyle aldım hamurumu. Hamurumu, etimi hamuruma iyice bastırarak yerleştiriyorum. Böyle yerleştirdiğiniz zaman alırken de dökülmüyor. Şöyle ve hafif tepsime şu şekilde yerleştiriyorum. Çok uzun olması benim için iyi değil. Çünkü tepsime sığmayacak ve pişirirken zorlanacağım. O yüzden çok uzatmamaya gayret gösteriyorum. Evet. Şimdi doğruca fırına gidecek etli ekmeklerim. Ee, fırından çıktıktan sonraki hallerini göstereceğim. Şöyle gayet güzel görünüyorlar şu anda. Ben fırınımı açtım ve fırınımı ısıttım. Ee, en son dereceye getirdim ve on beş dakikadır fırınım sıcak. Sıcak fırına alacağım etli ekmeklerimi. Ve altları ve üstleri güzelce etleri, sebzeleri pişene kadar ve altları kızarana kadar fırında kalacaklar. Çıktıkları zamanki hallerini göstereceğim sizlere. Ben diğer tepsim için etli ekmek yapımına devam ediyorum.
Hamurumu bu kadar açmam benim için yeterli. Zaten çektiğiniz zaman e, gelen bir hamur bu. O yüzden çok fazla uzun uzun açmanıza gerek yok. Şöyle hamurumu aldım. Güzelce bastırıyorum. Daha sonra şöyle bir ucundan kaldırıyorum ve diğer ucundan çekip tepsime yerleştiriyorum. Etli ekmeklerim fırında pişerken şimdi aynı hamurdan bir şey daha göstermek istiyorum size. Şöyle bir bezeyi ikiye böldüm.
Ve şöyle küçük açıyorum. Hafif esnetiyorum. Ve içerisine biraz kaşar. Gene bastırıyorum hamurumun üstüne tabii ki. Ve şöyle kenarlarını kıvırıyorum hamurumun. Şöyle. Bir tane de şöyle sucuk koyacağım ortalarına. Bir de böyle küçük börekler yapacağım. Etli ekmeklerim fırında. Gayet güzel pişiyorlar gördüğünüz gibi. Daha çıkmak için zamanları var. Her şey yolunda. Küçük kaşarlı pidelerim çıktı. Onları servis tabağıma alıyorum. Altları gayet güzel pişti. Üstleri de aynı şekilde. Üzerlerine birer parça tereyağı bıraktım fırındayken. Çok sıcaklar. Şöyle. Etli ekmeğim de yine aynı şekilde altı pişti. Onu şimdi eşime ikram edeceğim. Etli ekmeklerim hazır. Daha yeni çıktılar fırından ve çok sıcaklar. Şöyle yapacağım. Evet. Şöyle inceliğini göstermek istiyorum. Ve altları gayet güzel pişti. Lezzetleri yerinde. Şahane etli ekmeklerim oldu. Şöyle. Daha yeni fırından aldım. O yüzden çok sıcaklar. Bütün deneyecekleri şimdiden afiyet olsun. Başka videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın.